Evet, e, Halis Mutlu Hoca'nın Kudüs'e Uyanmak kitabının ardından ikinci kitabı olan Kudüs'te Uyanmak kitabını da bugün bitirdik. Önceki kitap gibi güzel bir kitap. Tabii önceki kitapta verilenlerin e, Kudüs'ü ziyaret eden farklı farklı e, kesimlerden insanların, öğrenci, işte akademisyenlerin e, gözlemleriyle, duygularıyla anlatan o kutsal mekanların isimlerinin de yer yer geçtiği e, duygu yoğunluklu bir eser. E, orada uyanan, orayı ziyaret edenlerin, e, orayı görüp e, oraya hasret duyanların, orayı gördükten sonra hasrete katlanarak artanların duygularına tercüman olan e, bir solukta okunabilecek bir eser. Tavsiye ediyoruz tabii bu tür eserler Kudüs bilincinin, Kudüs olan sevginin artmasına, pekişmesine, o sevginin doğmasına vesile oluyor. Tavsiye ederiz. Teşekkürler.